O fondaki yağmurun şiddetini bu görüntüden çok net bir şekilde aktarıyor size yönetmenimiz Uğur Yıldırım. Korner. Gökhan'dan dışarı gitti top. Yağmur etkisini iyiden iyiye arttırdı.
Fenerbahçe kendi ikinci bölgesini daha ciddi savunuyor. Ama tabii yağmurdan kaynaklanan sıkıntılar olabilir. Onu da zaman gösterecek neler olacağını.
Yağmur şiddetini gittikçe arttırıyor. Bursa'da Atatürk Stadı'nda. Bursa'da yağmur da bir yandan devam ediyor. Zemin gerçekten çok iyi olduğu için şu ana kadar 45 dakikadır etkili yağmasına rağmen bu yağmur zeminde hiçbir sıkıntı olmadı açıkçası. Tabii bizim görebildiğimiz kadarıyla ama
Çok güzel. Çok güzel. Bu stadın drenajını yeni değiştirdiler. Şu an Türkiye'nin en güzel zeminlerinden bir tanesi.
Together with the traditional male football audience. So we hope that the stadiums will be full and that people will all be able to enjoy these exciting matches. Teşekkür ederim.
Bildiğiniz gibi önümüzdeki yıl FIFA'nın en büyük ikinci organizasyonu olan U20 Dünya Kupası Türkiye'de yapılacak. Bursa'da ev sahibilerden biri. Biz burada olmaktan çok memnuniyet duyuyoruz. Bu hem FIFA için hem de Bursa şehri için çok büyük bir deneyim olacak. Burada olması ve şu an stada geldik. Daha önce de incelemelerimiz oldu burada. Çimin kalitesinin çok iyi olduğunu daha şimdiden size söyleyebilirim. Buradaki yapılan bütün çalışmalardan memnunuz.
Problems on the pitch.